Arçelik'ten yuvanız için dünyanın en tasarruflu çamaşır makinesi. Ekonomist. Az enerji harcayan A sınıfı çamaşır makinelerinden bile yüzde otuz daha az enerji harcar. Hem bütçenize hem de doğaya katkı sağlar.
Bu Vodafone var ya, üç dakikası bir kontürlük tarife koymuş. Bir de her yöne diyorlar. Yok artık. Kırmızı.
Cep bir tarifesinde yenilik var. Her yöne üç dakikası bir kontör. Her yöne tarifeler içinde cep bir tarifesinden daha hesaplısı yok.
E, bizim evimizi su basma ihtimali yok. Kapımız penceremiz korumalı. Zaten yağmur yağsa, sel olsa biz yedinci kattayız. Velhasıl siz dikkatli olduktan sonra böyle bir şeyin başınıza gelme ihtimali yok. Dolayısıyla bizim sigortaya ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum.
Başımıza gelmez sanıyoruz ama Türkiye'de her dört dakikada bir bir evi su basıyor. Anadolu Sigorta'ya gelin, evinizi bir an önce sigortalayın. Anadolu Sigorta. Kaybetmek yok.
Avea üç G ile teknoloji hayal gücünün emrinde. Sen de gel Avea'ya, teknoloji doya doya.
Magnum çubuklarındaki şifreyi gönder, beş Magnum evinden biri senin olsun.
Dünyanın en önemli telekomünikasyon teknolojisi üç G Avea'da. Peki bu teknolojiyle Avea'lılar neler yapacak? üç G hızıyla bakalım. Güler teyze ve arkadaşları diziye yetişmek için günden dönerlerken ön koltuktaki Koray'ın üç G'li cebini fark edecekler. Koray kanalı değiştirecek, dizi izlenecek. Bu dizinin kahramanı sensin Koray. Can işlerini laptopundan Avea üç G hızıyla halledecek. Kamera açılacak, o da ne? Can meğerse göl başında olacak. Öğlen arası, ekmek arası. Kerim kız arkadaşıyla müzik dinlerken kız arkadaşıyla müzik dinlediğini unutacak. Kerimciğim kız sıkıldı, değiştir. Müzik üç G hızıyla değişecek ve olaylar gelişecek. Çünkü Avea üç G ile teknoloji hayal gücünün emrinde. Sen de gel Avea'ya, teknoloji doya doya.
Gidiyoruz.
Hayatı doya doya yaşamanız için kasko, ev, ferdi kaza, mediko ve seyahat sağlık sigortaları Eureco'da.
Maksimum Petrol Ofisi kampanyası için gönderin oyuncuyu.
Hocam ne durumlara soktun sen beni burada?
Arkadaşım bu kampanyada benzin oldun sen. Ama sıradan bir benzin değilsin. Maksimum performans yakıtısın. Göster performansını.
Uçururum ben bu kampanyayı.
Gaz verme, kampanyayı ver.
otuz bir Temmuz'a kadar anlaşmalı petrol ofisi istasyonlarından tek seferde yapacağınız yüz T L ve üzeri, üçüncü akaryakıt alışverişinize otuz T L, beşinci akaryakıt alışverişinize yirmi T L. Yani toplamda elli T L ekstra maxi puan hediye. Güle güle.
Benzin, slogan nerede?
Herkes maksimumda.
Emre diye bir çocukla tanışacaksın. Üç çocuğunuz olacak. Ali, Ayşe, Çang. Çang, Emre aslında Çinli. Bak Çin. Dedesi de Çin İmparatoru. E doğal olarak sen de ne oluyorsun? Çin prensesi.
Yok artık. Biz de abarttık ama çikolatasını abarttık. Sonra kekini kabarttık, Dankek magmayı çıkarttık. Şimdi iyice abarttık. Fındıklısını da çıkardık. Dankek, kek dünyasında tek.
Kipa'nın geleneksel bir lira günleri başladı. bir on dört Temmuz tarihleri arasında yüzlerce ürün tüm Kipa'larda sadece bir lira.
Aygaz Euro L P G Plus. Sürekli kullanıldığında motoru temizler, performansı artırır, aracınız daha az yakar. Türkiye'nin ilk ve tek katkılı otogazı Aygaz Euro L P G Plus.
Yakıt tasarrufu için aracınızı az kullanmayı düşünebilirsiniz. Ya da daha az yakıt gerektiren Michelin enerji lastiklerini tercih edebilirsiniz. Üstelik güvenlikten ödün vermeden.
Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Yeni Glade Sense Spray. Diğer otomatik spreylerin aksine hareket sensörü sayesinde sadece ihtiyacınız olduğunda spreyler. Boşa parfüm harcamaz. Her spreyden sonra otuz dakika bekler. Beklemek istemezseniz düğmesine basmanız yeterli. Glade'den yeni akıllı sprey. Denemeniz için yüzde kırk indirimli.
Beko'yla hava sıcaklığına siz karar verin. Beko'da A enerji sınıfı klimalar otuz üç liradan başlayan taksitlerle. Üstelik World'e özel artı sekiz taksit fırsatıyla. L G Beko Klima.
Türkiye'deki ev hanımlarının yüzde doksan dördü deterjanın tek başına çıkaramadığı lekeler için Vanish Costa'yı öneriyor. Vanish Costa Max'ı deterjanınızdan ayırmayın, çıkmamış lekeleri görüp pişman olmayın.
İpek etkisi ne demek? Yeni ipekle yumuşacık saçlar demek. Artık içinde doğadaki saf ipeğin özü var. Sonuç kat kat yumuşak, parlak saçlar. Yeni ipek şampuan. Yumuşacık saçların hesaplı şampuanı.
Cheetos Transformers çok yakında raflarda. Şekil değiştiren Transformers tasoları sadece bu paketlerde.
Ben bu piyano ile ilgileniyorum. Ama diyorum bunun tuşlarını biraz azaltsak.
Az tuşlu piyano mu olur beyefendi?
T E B'de var ya. T E B'de pratik internet şubesi var. Tuşları azalttılar ve ne kadar pratik oldu.
T E B'den Türkiye'nin pratik internet şubesi. T E B nokta com nokta tr'yi tuşlayın, tüm bankacılık işlemlerinizi daha az tuşla daha kolay yapın.
Beypazarı maden suyunun meyve aromalısını denediniz mi?
Madem devir ekonomi devri, işte size ekonomi. Bu devirde bedavaya havale yapmanın çeşit çeşit yolu olmalı değil mi? Siz zaten İşbank nokta com nokta tr'ye girip tıkır tıkır işlemlerinizi yapıyorsanız bilirsiniz. İş Bankası internet şubesinde havale bedava. Bilmiyorsanız hemen açın bilgisayarınızı, girin işbank nokta com nokta tr'ye, bedavaya havalenizi yapın. Rahat rahat. Unutmayın, ekonomi yapmak elinizde, ekonomik çözümler Türkiye'nin bankasında.
Negatif iyon, astıma ve nefes darlığına iyi gelir, hastalıklara karşı ekstra direnç kazandırır. Uykuyu düzenleyerek sağlıklı bir dinlenme sağlar. U F O vantilatörler soğuk buhar etkisiyle sizi ferahlatır. U F O, sağlıklı serinlik.
Şöyle güzel bir tatile çıkıp rahatlamak istiyorum diyenlere sadece doksan dokuz lira masrafla turistik, yani taksitli ihtiyaç kredisi. Vakıfbank. Burası sizin yeriniz.
Magnum çubuklarındaki şifreyi gönder, beş Magnum evinden biri senin olsun.
Avea üç G ile teknoloji hayal gücünün emrinde. Sen de gel Avea'ya, teknoloji doya doya.